Şimdi Puebla denen bir yerdeyiz. Cholula'ya gideceğiz. Cholula'daki piramidi göreceğiz. Couchsurfing'le beraber kaldığımız arkadaşın evinden ayrıldık. Yaklaşık bir saatlik bir yol alacağız. Arkasından piramide ulaşmış olacağız. Hadi bakalım. Cholula merkeze vardık. Bir yaklaşık on beş dakika bir yürüme mesafemiz kaldı. on beş dakika yürüme mesafesinden sonra e, piramide ulaşacağız. Şöyle güzel bir kilise var, onu göstermek istedim size. Hadi bakalım. Bir üç bin yıl önce kurulmuş bir şehir. Şimdi şehir üç bin yıl önce kurulmuş ama üç bin yıl önce Meksika'nın en önemli ikinci ticaret merkezi olmayı başarmış. En önemli ikinci ticaret merkezi olmayı başardığı için de birçok topluluğun istilasına uğramış. Tırmanışa geçtik. Kemerleri bağlayın. Ufak bir şehir görüntüsü. Bir de şehrin manzarasına bakın. Şuradaki dağı özellikle göstermek istiyorum size. Deli bir şey. Şimdi bu, ki, bu kiliseyi e, İspanyollar e, Meksika'yı işgal ettikleri zaman bin beş yüz doksan dört yılında inşa etmişler. Bir dağın üzerine inşa etmişler. En azından onlar öyle zannetmiş. Şimdi önce kiliseyi gördük. Kilisenin girişiyle piramidin girişi farklı yerlerde. Onun için şimdi piramide doğru gidiyoruz. Piramide giriş burada. Hemen burası.
Piramidin içerisine geçeceğiz. Piramidin girişi de şöyle bir şey. Eksantrik. Piramitle ilgili size biraz bilgi vereyim. Piram-, bu piramit dünyanın en geniş piramidi. En büyük piramidi değil ama en geniş piramidi. İçerisinde yaklaşık sekiz kilometrelik bir tünel var. Ee, dünyanın en büyük piramidi bildiğiniz gibi Giza. Ee, Giza yüz otuz sekiz nokta sekiz metre uzunluğunda. Burası altmış altı metre uzunluğunda. Bir sürü tüneli var. sekiz kilometrelik tünel, tünel var içerisinde. Ee, Giza dünyanın en büyük piramidi, yaklaşık iki nokta beş milyon metreküp hacminde ama burası yaklaşık Giza piramidini ikiye katlamış durumda ve, e, dört buçuk milyon, e, metreküp hacminde. Fantastik bir yer. Kapalı alan korkusu olan gelmesin. Vay. Şimdi sağlı sollu, şimdi dümdüz gidiyoruz ama sağlı sollu bir sürü yer var. Böyle. Şurada bitmiş bu. Şu başka yere doğru açılıyor. <clears throat> Ee, şimdi piramitle ilgili bilgi vermeye devam edeyim size. Bu piramit yaklaşık iki bin yıl, yıl önce yapılmış. Bunu sadece, bu piramidi sadece bir topluluk yapmamış. İstila eden her topluluk bu piramide bir şeyler daha katmış. Yani bunu sadece bir topluluk yapmam, yapmış değil. Bir toplum bir kısmını inşa etmiş. Arkasından, e, e, burayı ele geçiren başka bir toplum diğer bir kısmını inşa etmiş. Şurada da başka insanlarla karşılaşıyoruz. Hadi bakalım. Piramitle ilgili anlatmak istediğim inanılmaz etkileyici iki tane hikaye var. Ee, bunları uygun bir zamanda anlatacağım size. Şimdi biraz gezip bu piramidin keyfini çıkartalım. Arkadaşlar biletin fiyatını söylemedim size. Biletin fiyatı yetmiş beş, e, Meksika, Meksika parası pesosu. O da Türkiye parasıyla yaklaşık yirmi beş T L'ye tekabül ediyor. Evet, dışarıya doğru açılan bir yol bulduk sonunda. Hadi bakalım.
Ya, ya para afuera, ya no vamos a entrar más para acá. ¿No quieres una foto ahí en la entrada? Ven, yo te la tomo, ven.
Buenos dias. Buenos dias. Bir de piramidin oradan kilisenin görünüşü. Piramidin girişi. Dağın altındaki piramit. Etraf bayağı temiz ve yeşil tutulmuş. Öyle güzel bir şeyler yapmışlar. Buranın iki tane ilginç hikayesi var demiştim size. Ee, ilkini anlatayım hazır gezerken. Bu şehir üç bin yıl önce kurulmuş. Ee, piramit de yaklaşık bir iki bin yıl önce kurulmuş. Ee, piramit belirli bir zamandan sonra terk ediliyor. Terk edilmesiyle beraber üzerini toprak, çimen, bildiğiniz ağaçlık kaplıyor. Şimdi İspanya da Meksika'yı istila ettiği zaman genelde bütün buradaki kültürel şeyleri, piramitleri yıkmışlar, yağmalamışlar. Ama burası, burasını gördükleri zaman e, bir dağ zannediyorlar. E, dağın üzerine de şu arkamda gördüğünüz kiliseyi inşa ediyorlar. E, kilisenin altında bir piramidin olduğunu fark ediyorlar ama iş işten geçmiş oluyor, kilise inşa edilmiş oluyor. E, altta yatan piramide dokunmuyorlar çünkü buradaki piramidi yağmaladıkları zaman hemen üzerinde duran kilisenin etkileyece, e, kilisenin de etkileneceğinin farkındalar. E, böyle de güzel bir hikayesi var bu piramidin. Dolayısıyla İspanyollar buradaki piramide dokunmuyor bile. Diğer piramitleri yağmaladığı gibi burasını yağmalayamıyor. İspanyollar burayı istila ettiği zaman e, şöyle söyleniyor. üç saat içerisinde burada yaklaşık otuz bin insanın katledildiği yazıyor. Yani Meksika'nın en büyük şehir, en büyük ikinci şehri olmasına rağmen buradaki yaşayan nüfus yüz milyon, yüz bin olduğunu düşünürseniz inanılmaz büyük bir sayıda insanı katlettiğini görebilirsiniz. Şimdi burasını özellikle göstermek istiyorum size. Çünkü burası tanrıların, yapılan kurbanların olduğu yer burası. Hikayemiz de burada başlıyor. Şimdi kuraklığın kasıp kavurduğu bir zamanda halk toplanır ve buradaki rahibe yağmur tanrısı Tlaloc'la konuşmasını isterler. Rahip de tanrıya elçi göndermeye karar verir. Bunun için iki tane çocuk seçer. İki tane çocuğu da burada Tanrı'ya göndermek için kurban eder.
Arkasından yağmur yağmış mı bilmiyorum ama e, bu piramitte sadece hayvanlar, insanlar değil, aynı zamanda çocuklar da e, tanrılar için kurban edilmiş. Şimdi öğlen oldu. İnsanlar yavaş yavaş akın akın gelmeye başladılar bile. Hola, buenas. Buenas.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm
Cholula nasıl olmuş bilmiyorum ama bir nevi eğlence merkezine dönüşmüş. Merkezde bir sürü restoran, bir sürü bar, bir sürü eğlence yeri görebilirsiniz. Beraber Cholula'yı gezdik. Şimdi bir sonra gideceğimiz yer e, Meksika'nın en gelişmiş, en tarihi yerlerinden bir tanesi. Öyle bir yer ki yılın her günü için bir kilise yapmışlar. Görüşürüz.